Bugün 27 Temmuz Perşembe, A1 Capital'den herkese günaydın. FED beklentilere paralel politika faiz oranı aralığını %5.25, %5.50 bandına yükseltti. Böylece politika faizi sıkılaştırma döngüsünün başladığı geçtiğimiz yılın Mart ayından bu yana 525 baz puan artışla 22 yılın zirvesine ulaştı. Fed'in bu süre zarfında 11 kez faiz arttırımı gerçekleştirdiğini belirtelim. Dolayısıyla da enflasyonun hedeflerinin üzerinde seyrettiğini düşünen Fed, önümüzdeki dönemde açıklanacak olan ekonomik verileri yakından takip etmeye devam edecek. Eylül ayı ve yılın geri kalan toplantılarında adımlarını verilerin seyrine göre atmayı planladığını belirtebiliriz. Son enflasyon verisinin beklenenden daha iyi geldiğini ancak tek veriyle hareket etmediklerini ifade eden Powell, Eylül ayı toplantısı için gelen verilere bağlı olarak faiz arttırabileceklerini veya pas geçebileceklerini açıkladı. Öte yandan Powell son dönemde yaptığı konuşmada ayrıca bu yıl veya gelecek yıl çekirdek enflasyonda %2'ye döneceklerini düşünmediğini, 2025'ten bu noktaya ulaşacaklarını öngördüklerini vurgulayarak ihtiyaç olduğu sürece kısıtlayıcı olacaklarını dile getiriyor. Buna göre Fed gerekirse para politikasını daha da sıkılaştırabileceklerini belirterek ilave faiz arttırımına yönelik açık kapıda bırakıyor. Toplantı kararının ve verilen mesajların sürpriz niteliğinde olmadığını söyleyebiliriz. Fed'in ardından dikkatler ECB'nin toplantı kararını çevrilmiş durumda. Enflasyon ile mücadele konusunda kararlılık gösteren son bir yıldır sıkılaştırıcı para politikası uygulayan ECB'nin %4 olan politika faiz oranında 25 baz puanlık faiz arttırımı gerçekleştirdiğini görebiliriz. Dün etkili olan alımların devamı ile güne başlamasını beklediğimiz endekste 6807 seviyesini ilk direnç noktası olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin aşılabilmesi endekste 7000'e kadar hareketin devamını destekleyecektir. 6660 ve 6520 seviyelerini ise kısa vadeli dirençler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.